Selamlar, iyi haftalar şimdiden, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Biliyorsunuz bir süredir Instagram yok. O yüzden hani birçoğunuz da girebiliyor olabilir ama bir duyuruyla başlamak istiyorum. O yüzden bildiğiniz gibi uzun süredir burç yorumlarını ve astrolojik öngörüleri Instagram üzerinden paylaşıyorum. Günlük burç yorumları paylaşıyorum. İşte bir sonraki gün nasıl olacağını paylaşıyorum. Bunları hala paylaşmaya devam ediyorum. Ancak Instagram'ın kısıtlanmasından, kapanmasından sonra artık yani birçoğumuz sıkıntılar yaşamaya başladık. İşte başka şeylerle de bağlanmak zor olabiliyor. Astrolojik danışmanlıklar için de genel olarak Instagram üzerinden konuşuyorduk bildiğiniz gibi. Şimdi tekrar açılabilir ama ileride tekrar yaşanabileceğini de göz önünde bulundurarak sizlerle iletişimi sürdürebilmek adına bir adım attım ve bir Telegram kanalı açtım. Bu kanal aracılığıyla hem sizinle içerikler paylaşabileceğim hem de duyuru kanalı olacak orada. İşte önemli zamanları, dolunayları, belki böyle astrolojiyle ilgili önemli bilgileri buradan paylaşmayı düşünüyorum. Dediğim gibi Instagram'da yine günlük olarak paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu yasaklar uzun sürerse belki onun için de artık başka bir çözüm bulmaya çalışırım. Ve sizinle iki tane link paylaşacağım açıklama kısmında. İlkinden duyuru kanalıma katılabilirsiniz. Tıklayıp ikincisinden de benimle doğrudan iletişime geçebilirsiniz. Danışmanlık randevusu almak istiyorsanız, işte belki yine danışmanlıklarla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa ikinci paylaştığım link üzerinden bana direkt ulaşabilirsiniz. Telegram'da hem sizlerle daha yakın ve kesintisiz bir iletişimde olacağımızı düşünüyorum. Şimdi burç yorumlarına ve haftalık bizi neler bekliyor bunlara beraber göz atalım. Gökyüzü bu hafta bize neler söylüyor? Bir dolunay var önümüzdeki hafta. Ee, onun öncesinde aslında bu haftayı böyle değerlendirmek iyi olabilir. Şimdi korkutmak gibi değil ama birazcık böyle zorlayıcı bir dolunay olacak. O yüzden bu haftayı güzel değerlendirin, ona göre dinleyin derim. Hadi şimdi gelin dinleyelim bakalım bu hafta sizi neler bekliyor. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu hafta haftaya Mars ve Jüpiter arasında bir kavuşum açısıyla başlıyoruz. İş hayatınızda büyük bir enerji patlamasını beraberinde getiriyor bu. Mars ve Jüpiter'in bu kavuşumuyla beraber çalışma rutininizde, sağlığınızda önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. İş yerinizde böyle çok büyük bir proje üzerinde çalışmaya başlayabilirsiniz. Günlük işlerinizi çok daha verimli hale getirmek için yenilikçi yollar bulabilirsiniz. Aynı zamanda sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. O yüzden yeni bir egzersiz programı, yeni bir beslenme düzenine başlamak için çok mükemmel bir hafta. Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Bu hafta Merkür'ün Aslan Burcu'na geçişiyle finansal konular, derin duygusal bağlantılarla alakalı gündemleriniz olacak. Bu hafta ortak gelirler, yatırımlar, miras, miras konularında önemli bilgiler edinebilirsiniz. Belki ortak böyle mali meselelerle alakalı haberler alabilirsiniz. İletişiminiz hep bu yönlerde olabilir. Aynı zamanda kendi derinlerinize inmek ve kendi iç dünyanızı keşfetmek için de çok güzel zamanlar.
Gizemli, tabu olan konuları konuşmaktan çekinmediğiniz, belki de sizi özgürleştirecek bir iletişim tarzına geçtiğiniz bir süreç olabilir sizler için bu hafta. Mars ve Satürn arasında ise bir kare açı gerçekleşiyor. Bu hafta bu da günlük işleriniz, iletişim konularıyla alakalı konularda böyle bazı ufak tefek zorlukları beraberine getiriyor. Bu açıyla beraber iş ortamınızda, günlük rutinlerinizde bir böyle yavaşlama, engellerle karşılaşma gibi durumlar karşınıza çıkabilir. İş yerinizde belki de üstlerinizden böyle çok daha fazla ekstra sorumluluklar gündeme gelebilir. Günlük koşuşturmacalar içerisinde yaptığınız böyle ufak aksilikler birazcık sabrınızı zorlayabilir. Ama bu süreç geçici. Karşınıza çıkacak ufak tefek sorunlar olabilir. Belki şimdiden hani bunlara önlem alabilirsiniz. Merkür Uranüs arasında ise bir kare açı gerçekleşiyor. Romantik ilişkiler, yaratıcı projelerle ilgili ani değişimler, beklenmedik değişimler olabilir. Buradaki ilişkilerdeki beklenmedik konuşmalar belki de karşınıza çıkabilir. Hiç bekleme, yani böyle ummadığınız, hiç beklemediğiniz bir sürprizle ya da bir konuşmayla karşılaşabilirsiniz. Belki de hayatınıza yine hiç beklemediğiniz bir hobiyi alabilirsiniz. O yüzden etrafınıza çıkan hiç beklenmedik, ay bu da olur mu dediğiniz konularla alakalı çok daha açık fikirli olabilirsiniz. Ve bu aynı zamanda hani kötü olmak zorunda değil, çok sizi şaşırtıcı derecede heyecanlandıran gelişmeler de olabilir. Güneş ve Şiron arasında gerçekleşecek üçgen açıyla beraber aile ve duygusal anlamdaki yaşamınızda şifa enerjisi sizlerle olacak. Ev ve aile konularında daha huzurlu ve anlayışlı hissedebileceğiniz bir haftaya giriş yapacaksınız. Belki aile üyelerinizle alakalı, ailenizle alakalı geçmişte yaşanan sorunlar vardır, çözülmesi gereken konular vardır. Bunlarla art- alakalı artık böyle şifalanma zamanı olacak. Aynı zamanda evde daha fazla vakit geçirmek, kendinizi dinlemek, kendinizi evde bir şeylerle böyle şifalandırmak da size çok iyi gelecektir. İçsel dünyanızda huzuru bulmak için bu hafta belki evinizi çok daha sıcak bir yuva haline getirmek için adımlar atabilirsiniz ve belki de bu hafta evde çok daha fazla zaman geçireceğiniz bir süreç olabilir. Bu açıdan değerlendirebilirsiniz. Sevgili Oğlaklar, bu hafta hem iş hem de kişisel yaşamınızda önemli gelişimler ve değişimlerle dolu olacak bir hafta gibi görünüyor. Aslında bu haftaya baktığımız zaman size diyor ki gökyüzü, konfor alanınızın dışına çıkmaya ve yeni deneyimlere açık olmaya hazırsınız. Hadi gelin bunu deneyelim diyor. Bunu bu açıdan yani her zorluğu yeni bir fırsatın kapısını açıyormuş gibi düşünerek değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu haftanın kısa çalışmasına gelelim ve hep beraber yapalım. Şimdi rahat olduğunuz bir yerde olun ve bu kısa meditasyon ve olumlama çalışması için hazırlanın. Bu iç huzurunuzu bulmanıza, enerjinizi çok daha pozitif bir yerde keşfetmenize yarayacak bir çalışma olacak. O yüzden rahat bir pozisyonda oturun. Dilerseniz uzanabilirsiniz. Gözlerinizi hazır olduğunuzda kapatın ve derin bir nefes alın.
Burnunuzdan derin bir nefes alın. Birkaç saniye boyunca nefesi tutun ve yavaşça nefesi verin. Bu nefes alışverişini birkaç kez tekrarlayacağız. Her nefes alışınızda taze, pozitif enerjinin vücudunuza dolduğunu hissedin. Her nefes verişinizde ise stresin, negatif enerjinin sizi terk ettiğini hayal edin. Şimdi tek tek ayak parmak uçlarınızdan başlayarak ve tepeye doğru vücudunuzun her bir parçasını tek tek gevşetin. Ayak parmak uçlarınız, bilekleriniz, diziniz, kalçanız, omuzlarınız, elleriniz, boynunuz, başınız, ağzınız, böyle ağzınızı biraz hafifçe açabilirsiniz. Tek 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 rahatladığını hissedin. Sadece nefesinize odaklanın bu sırada. Eğer zihniniz başka düşüncelere kayarsa nazikçe serbest bırakın ve tekrar nefesinize geri dönün. Ve hazır hissettiğinizde benimle beraber şu olumlamaları söyleyebilirsiniz. Bunlar bu hafta sizi duygusal olarak çok daha dirençli olmanıza yarayacak olumlamalar olacak. Öfkemi sağlıklı ve yapıcı yollarla ifade ediyorum. Duygularımın farkındayım ve onları kabul ediyorum. Adalet ve hakkaniyet için cesurca duruyorum. Güçlü ve kararlıyım. Karşılaştığım zorluklar beni daha da güçlendirir. Haksızlıklara karşı dirençliyim. Ve sizler içinizden başka her ne geliyorsa bunları da söylemeye devam edebilirsiniz. Meditasyonu bitirirken derin bir nefes daha alın ve yavaşça verin. Yavaşça gözlerinizi açın ve birkaç dakika boyunca sakin ve huzurlu bir şekilde anın tadını çıkarın ve sadece orada durun. Bu olumlamaları gün boyunca da dilediğiniz zaman tekrarlayarak içsel gücünüzü ve direncinizi artırabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hayatta bazı zorluklar, bazı sınırlamalar, bazı kısıtlamalar bizi öfkelendirebilir, bizi sinirlendirebilir. Hatta bizi belki de umutsuzlaştırabilir. Ama unutmayın, her şey geçici. Her şey geçici. Bunu lütfen unutmayın. Sevgiler.